Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ortaya koydular. Ee, bizim takım arkadaşlarımızı da ben kutluyorum. Benim ben hala e, sakatlıktan çıktım. E, maçta iki tane kritik hatam vardı. E, bunları dikkate almam gerekiyor. E, yoksa çok pozisyon yeriz. Ayrıyeten e, tekrardan rakibi tebrik ediyorum. E, bence maçın hakkı birazcık bizden yanaydı. Çok pozisyona girdik. Rakip kaleci dünyaları kurtardı. Ama son pozisyonda da e, Allah yüzümüze baktı. Yani, e, o kadar güzel kurtarışlar yapan kaleci basit bir gol yedi ve maçı kazandık. E, Alp abime bırakıyorum sözü. <laughs>
Peki Oğuzhan. Evet Alp, e, pes etmediniz gerçekten, maçın son dakikasına kadar iyi savaştınız ve sonunda da
Kaptanımız sağ içi.
Evet.
daha çok istediğinizi belli ettiniz. Galibiyet de geldi.
Kesinlikle. Öncelikle çok güzel maçtı hakikaten. Yani bu Rakipbul Ligi'nde iyi takım kötü takım diye bir şey yok. Rakip mücadele olarak kesinlikle onunla kafa kafayaydı. Pozisyon anlamında belki biz bir tık daha üstündük. Rakibin kalecisinin avantajı vardı. Biz çevirdik, onlar çevirdi. En son e, şansa kadar bize denk geldi. Rakibin de ayağına sağlık, bizim arkadaşlarımızın da ayağına sağlık.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Her iki takıma da başarılar diliyorum bundan sonraki maçlar için.